Gençler neden sosyal medyada hiç düşündük mü? Türkiye'de sosyal medya kullanıcısı 54 milyona ulaşmış durumda. Türkiye nüfusunun %64'üne karşılık geliyor ve sosyal medya kullanıcıları arasında en yüksek oran %34,5'la 25-34 yaş aralığı. Asıl önemlisi Türkiye'deki tüm sosyal medya kullanıcıları arasında 13-34 yaş grubu %59 oranına ulaşıyor. Yaş arttıkça sosyal medya kullanım oranı azalıyor. Anlayacağınız gençler sosyal medyadalar ve her geçen gün bu dağılım onlar lehine güçleniyor. 2023 seçimlerinde yaklaşık 7 milyon gencin oy kullanacağı dikkate alınırsa son günlerde gündemde olan Z kuşağı tartışması bu konudan ayrı irdelenemez. Peki gençler neden bu mecrada yaşamayı tercih ediyorlar? Geçtiğimiz yıl üniversite öğrencileri üzerinde yapılan bir araştırmada gençlerin sosyal medyada bulunma amaçları eğlence, iletişim, gündem takibi, mesajlaşma ve boş zaman değerlendirme olarak belirlenmiş. Gençler sosyal medyada günde ortalama 4 saat 16 dakika geçiriyorlar. Bu genel Türkiye ortalaması olan 2 saat 51 dakikanın üzerinde bir rakam. Aynı araştırmaya göre sosyal medya bağımlılığıyla geçirilen bu sürenin yüksek bir ilişkisi var. Yani sosyal medyada kalma süresi arttıkça bağımlılık da artıyor. Bu noktada İngiltere'de yapılan bir araştırmayı hatırlatıyorum. Gençlerin sosyal medya kullanımı arttıkça daha az mutlu oluyorlar. Bunun sebebi olarak kendilerini gördükleri, okuduklarıyla kıyaslamaları ve neticede uğradıkları haksızlıkla artan adaletsizlik algıları geliyor. Bir başka ifadeyle sosyal medya gençlerin adalet kavramına olan bakış açılarını yoğun biçimde etkiliyor. Türkiye'de genç işsizlik oranının %25'in üzerinde olduğunu düşünürsek bu algının önemi daha iyi kavranacaktır. Sosyal medyanın özellikle gündem takibi amacı adım adım diğer amaçları da etkiliyor. Zira kişi belirli düzeyde dezenformasyona uğrayabiliyor, takip ettiği siyasiler, kurumlarla gündemle ilgili oluşan algısı çerçevesinde etkileşime geçebiliyor.